Merhabalar değerli takipçilerimiz. Haberin Olsun kanalına hoş geldiniz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. İsrail aynı gün hem cami hem güvenli bölgeyi vurdu. Çok sayıda şehit ve yaralı var. İsrail, Refah'a saldırı öncesi güvenli bölge olarak ilan ettiği Han Yunus'taki El Mevasi bölgesine hava saldırısı düzenledi. Gazze'deki hükümete bağlı medya ofisi, yerinden edilmiş Filistinlilerin çadırlarının hedef alındığını belirttiği saldırıda onlarca Filistinlinin hayatını kaybettiğini ve yaralandığını bildirildi. İsrail işgal ordusu, Han Yunus'ta yerinden edilmiş kişilerin çadır kamplarını bombalayarak büyük bir katliam gerçekleştirdi. Korkunç katliamda sivil acil durum servisi üyeleri de dahil olmak üzere 100'den fazla kişi öldü veya yaralandı. İsrail ordusunun Gazze şeridinin El Mevasi bölgesine gerçekleştirdiği saldırıda şehit olanların sayısı 90'a yükseldi. İsrail'in Gazze şeridindeki Han Yunus kentinin batısında yer alan ve daha önce güvenli bölge olarak ilan ettiği El Mevasi'ye gerçekleştirdiği hava saldırısında bilanço ağırlaşıyor. Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, yerinden edilen sivillerin hedef alındığı saldırıda şehit olanların sayısının 90'a, yaralı sayısının ise 300'e yükseldiği bildirildi. Şehitlerin yarısının kadın ve çocuk olduğu, yaralılar arasında da onlarca kadın ve çocuk olduğu aktarıldı. İsrail Ordu Radyosu ise 3 kaynağa dayandırdığı haberinde söz konusu saldırıda Hamas'ın askeri kanadı Kassam Tugaylarının en tanınmış komutanlarından Muhammed Deif'in hedef alındığını açıkladı. İsrail ordusu da Muhammed Deif'i hedef aldıklarını doğruladı. Hamas'tan yapılan açıklamada ise İsrail'in Deif'i hedef aldık açıklamasının yalan olduğunun ortaya çıktığı belirtildi. Açıklamada İsrail'in Filistin liderlerini hedef aldığını iddia etmesi ve daha sonra bunun yanlış olduğu ortaya çıkması ilk kez olmuyor denildi. İsrail'in Gazze kentinin batısındaki Eş-Şati mülteci kampındaki bir ibadethaneyi vurdu. Saldırıda 17 kişinin hayatını kaybettiği, çok sayıda kişinin de yaralandığı bildirildi. Gazze'de salgın hastalık tehlikesi de baş gösterdi. Medya ofisi 71.338 kişinin hepatit virüsüne yakalandığını aktarırken, kronik hastalığı olan 350 binden fazla kişinin de İsrail'in Gazze'ye ilaç girişini yasaklaması nedeniyle büyük risk altında olduğunu kaydetti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.